Efendim canım. Ha, geldim ben, bekliyorum. Yani durağa geldim, otobüs bekliyorum. Sen çıktın mı? Ha tamam. Şeyde buluşalım işte. Mesela da. Mesela mesela. Misalen anlamında söylemedim. Kafenin adı mesela. Kızım yok mu ilk buluştuğumuz yer? Sude ilk buluştuğumuz yer. Sude nasıl unutursun ilk buluştuğumuz... Tamam bir daha gitmedik ama bugün... Ya bugün de burada buluşalım. Sude onun için söylüyorum. Tamam sen kaçta orada olursun? 3 saat sonra mı? Erken gelirsem haber veririm. 3 saat boyunca ben ne bok yiyeceğim burada ya? Her masada bir kahve içerim herhalde.